İyi akşamlar sevgili seyirciler. Ne haber? Ben Erdal Tosun. Kamyonum Benim Herşeyim programı ile tekrar beraberiz. Bu hafta iki tane görmüş geçirmiş konuğum var. İsminizi öğrenebilir miyim?
Benim ismim Osman Müşfik, arkadaşımın ismi Salih Torbacı.
Memnun oldum.
Yalnız ben şunu öncelikle söyleyeyim, arkadaşımın bir hastalığı var. Böyle ara sıra durup dururken gülmesi geliyor, siz onu aldırmayın.
Tabii.
Tabii değil mi? İşte bak siz de gülüyorsunuz ya. Bu adam işte böyle bir adam. Ne yapalım? Kusura bakmayın.
Neyse.
Önemli değil.
Ee, sorulara geçmeden önce ben bir şey söylemek istiyorum. Bu elinizdeki şey nedir?
Ya şimdi bu benim yol arkadaşım biliyor musun? Ben yolda öyle bir sıkılıyorum ki kamyon kullanmak çok zor bir şey. Yani evet ya biz beraber ortağız ama yani sonuçta benim bir yol arkadaşım olması lazım.
Siz beraber ortak değil misiniz?
Ben de bunu kamyona asıyorum.
Abi sırayla sürdüğümüz için o uyuyor arkada.
Ya işte bununla takılıyorum. Evet ya.
Ha, biriniz arkada uyuyor, diğeriniz kullanıyor.
Aha uyuyor.
Evet ben de bununla takılıyorum böyle bir şey.
Anladım. Tamam. Şimdi yolda giderken bana en kötü acınızı, anınızı anlatır mısınız?
Şimdi en kötü anımız şuydu biliyor musun? Bir gün biz yolda kamyonla gidiyoruz. Şimdi ben tam bununla konuşuyorum bir gün.
Bir gün mü?
Yolda bir tane inek gördüm.
Bir tane.
Bir tane.
Tamam.
Şimdi bu ineğe doğru gidiyoruz tamam mı? Biz ineğe çarpacağız kardeşim. Durduk ikimiz de arabadan indik.
Peki akşam mıydı?
Olay akşam akşam. Ge- gece vakti gece vakti.
Tabii uykulu uykulu zor gördünüz yine.
Kaçtı abi? İki
Evet.
Evet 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 evet.
miydi? Üç müydü? Öyle bir şey.
Yok işte şimdi biz çıkıyoruz. Çıktık gittik ineğin yanına tamam mı?
Evet.
Dedik kardeşim kalk buradan falan ineği itmeye çalışıyoruz. Bir anda çalılıklardan bir adam çıktı. Bizim kamyonu aldı götürüyor.
Anladım.
Biz arkadan koştuk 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 yetiştik bu kamyona. Tamam mı? Ondan sonra tam kamyona benzin bitmiş. Kamyondaki yükü orada bırakıp düşün. E beşte otostop çekerek geri.
Anladım.
Halimizi düşün kardeşim.
Peki yollarda gördüğünüz büyük kazalar veya sizin yaptığınız kaza oldu mu?
Tabii ki çok oldu.
Sizin de içinde bulunduğunuz.
Şimdi biz şimdi bir kere Boğaziçi Köprüsü'nde gidiyoruz tamam mı?
Bir kere.
Bir kere. Bu olay şimdi gerçekleştiği zaman orada gidiyoruz.
Evet.
Şimdi biz tam buradan geçiyoruz. Bir anda arkamızdan bir yere korna çaldı.
Hı-hı.
Ben dedim ki böyle arkama döndüm tamam mı? Dedim ne çalıyorsun ulan? Adam da dedi ki çalarım ulan. Ondan sonra ben tam yola devam ederken tabii aynı tavırla ya düşün yani koskoca
Aynı tavırla mı? Sen de dalga geçiyorsun.
Böyle bir soluk bir herifti ya.
koskoca kamyoncunun tavrının aynısını yapıyor herif.
Osman'la dalga geçiyor. Ayıp.
Bir de böyle abi bir de kel bir herifti böyle, kıl bir herifti.
Ya bu olur mu böyle bir şey? Evet. Ha böyle bir de kaslı güçlü bir şey ve şimdi korkuyorum bak.
Dikeceğini kafaya şap diye.
E tabii e işte ben kamyoncu olduğuma bakma pek böyle kuvvetli değilimdir yani.
Hı.
Biz şiddeti sevmeyiz abi, sevmeyiz.
Şimdi bir gün biz adamla evet abi. Şimdi ben adamla konuşup kamyonu kullanmaya başlarken köprünün yanındaki halata girdim. Arkamdan bir adam geldi bana çarptı. Oradan ona çarptı, ona çarptı. Bir anda bütün Boğaziçi Köprüsü ya, bütün Boğaziçi Köprüsü düşün. Koskoca köprüde böyle bir zincirleme.
Sol şeride de dalandı mı bu?
Yok orada bir şey olmadı, sadece.
Ha, anladım. Evet sayın seyirciler, reklamlardan sonra tekrar beraberiz. İyi günler. Ben diş doktorunuz Haydar Döşek. Bugün size Behnane Hanım'ın damak tellerini tanıtacağız.
Evet, Behnane Hanım'ın damak telleri üç gün önce takıldı ve gördüğünüz gibi dişler çok düzgün. Biraz daha açabilir miyiz?
Aa.
Bakın yukarıdan aşağı doğru tekrar geliyor ve dişler düzeliyor. Evet, şimdi Şükufe Hanım'ın tellerini görelim. Braketlerini.
Ay.
Onlar iki senedir dişlerinde damaktan çıkan dişler yüzünden bu braketleri biz taktık. Bunlar lastikli olanlar. Gördüğünüz gibi. Aşağı tel takma gereğini duymadık çünkü yukarıdan çıkıyor.
Kereste.
Evet, bu da böyle.
Yani söyle.
Bugünlük bu kadar. Size iyi günler diliyoruz. Reklamlardan sonra tekrar beraberiz. Evet Osman Bey. Sizin ilk arabanız neydi?
Ya benim ilk arabam Doğan yüz otuz bir. Şimdi tabii sen Doğan yüz otuz bir diye modelini duymadın.
O, hiç duymadım. Evet.
Ben bunu özel yaptım. Ondan sonra da bu arabayı modifiye ettim. Ya düşün kardeşim, arabada bir tekerlek var böyle. Ama araba nasıl gidiyor biliyor musun? Bak düşün şimdi, arabayı her kullandığımda gülüyordum abi. Araba böyle gidiyor bak, arabanın şey böyle. Böyle gidiyor araba ya. Düşün abi, böyle bir olay var mı ya? Sen gülme lan. Böyle bir olay var mı ya? Ondan sonra ben işte bu yüzden kamyonculuğa başladım.
Abi dur lan.
Pardon canım. Şimdi kamyon kullanmak normal araba kullanmaktan çok daha kolay. Neden? Bir hidrolik direksiyon var. Çeviriyorum, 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 sonuna gelmiyor. Neden? Fark ettim ki direksiyon aslında bozukmuş.
Niye fark ettin abi, sana ne oluyor?
Allah evet, bu fark ettim. Ben direksiyonu kırmışım ya.
Akşam hazırlık. Abi bir gün sürüyorum, baktım viraj alamıyorum böyle, dönüyorum dönüyorum böyle.
Düşün, direksiyon bozuk. Evet. Ama evet, ha böyle dönüyor ya.
Viraj alamıyorum ya.
Ama şöyle bir şey var şimdi tabii, direksiyonu şöyle çeviriyor, ha böyle dönüyor. Ya düşün.
Ters dönüyor abi.
Zaten direksiyonun üzerinde düğmeler var böyle, kamyonun bir sürü şeyi var böyle, uçağa falan <laughs> dönüşüyor. Düşün abi, adama bir şey taktım, uçağa dönüşüyor kamyon ya.
Formula bir gibi.
Böyle Formula bir arabası gibi böyle, direksiyona böyle bir tane uçak düğmesi var böyle basıyor. Böyle yanına çıkıyor böyle bak. Hatta onun da marka olsun diye koydum. Türk Hava Yolları çıkıyor böyle, uçağa dönüşüyor.
Tek rakibim Türk Hava Yolları hesabı.
Ha?
<laughs>
Aynen öyle, aynen öyle.
Evet abi, ben, ben işte böyle bir kamyoncuyum. Evet, sorunuz var mı başka?
Anladım. Şimdi hiç o hidrolik direksiyon ile alamadığınız bir viraj oldu mu?
E, alamadığım bir viraj oldu. Neden oldu? Arkadaşım hatırlar. Bir gün şimdi gidiyorum ben virajı alacağım abi.
Bir gün mü?
Bir gün. Herifin teki çıktı görevli, tamam mı? Var ya, hala gülüyorum o olaya. Herif geldi dedi ki hocam bu virajı almak istiyorsan yüz milyonu bayılacaksın.
Peki Çayırbağı virajı mıydı o?
Ha, evet, evet vallahi Çayırbağı virajı.
Nereden biliyorum kardeşim?
Ha şimdi e, sen nereden biliyorsun?
Ben
Sen de mi gittin lan oraya?
Ben de alamamıştım bir o virajı da.
Ha, evet abi adam.
Sonra üç gün orada beklemiştim.
Ya ayıptır, adam bir viraja yüz milyon diyor ya.
Ayıp değil. Peki.
Şey ondan sonra biz tabii indik, o adama yaptıklarımızı sen...
Evet.
o söyleme aman abi.
Peki. Siz üstünüz kıyafetiniz öyle ya.
Ha?
Hiç taksicilik yaptınız mı?
Yaptın abi.
Abi bak ben sana anlatayım olayı bak.
Ne?
Bu adamın taksisinden bak, bu ara bu anlatmıştı. Bu herifin üstü neden böyle biliyor musun bak? Ki çok güleceksin ama bu herif taksinin renklerine uysun diye böyle.
Evet.
Anladım.
Üzerindeki plaka yazısı yeşildi. E takside zaten doğal olarak sarı oluyor.
Eskiden
Ana, Anadolu eskiden ya, ama seksen dokuzlar falan değil yani.
Anadolu kuralım.
Hani böyle o kadar eski değil, yetmiş sekizlerde.
anladım.
Yani öyle bir şey böyle. Adamın taksisi var. Taksinin rengi sarı diye bunu böyle yapmış.
Anladım.
Plakada yeşil. Çek lan sen.
Anladım.
Tamam, evet, programımızı burada kapatıyoruz. Tekrar iyi akşamlar.
Burada ben buradan bir dakika bir dakika bir dakika ben buradan ya bizim köye selam göndereceğim ya.
Ya bir dur kapama lan.
Bak ben buradan bir dakika bir dakika ben buradan sevgilim Fatma Gül'e el sallamak istiyorum.
Hacı abi sana selam.
Bir yandan annem Ayşe'ye, babam Murat Oska'ya, babam Rus'tur çaktırma. Ee, köyde yaşıyoruz ama ya adam Rusya'dan göçmen. E, el sallamak istiyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Hadi eyvallah.
Evet, programımızı burada kapatıyoruz. Herkese iyi akşamlar dilemek istiyorum.
Bu arada çok güzel bir program oldu. Beni çok beğendim ama kapa artık.
Abi bir daha.